Sana çok teşekkür ederim. Ee, çok başarılar diliyorum.
Heh. Evet. Bunun adı Hackerman. Hadi gidelim. Hayır. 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 Yeah. Can istiyorum. Can istiyorum. La. Neyse hadi. Dikkatli ol Tails. Seni öldürürüm yoksa. Tails kendini öldürmeye çalışıyor. Hoppala hoppala. Bir tane daha bir şey biliyorum. Space Stage'e giriyoruz. Gel Tails. Tembelliği bırak. Ay. Bir tane daha can. Bir tane daha can. Oh yeah. Dur lan bir save yapayım. Na na da. Da na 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 na. Dur lan kaç. Oha. Da na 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 na. Tails. Bombalara gelme. Seni öldürürüm Tails. Zıpla Tails. Arkadaşlar bazen Tails kötü oynuyor, o yüzden Tails öyle bir şey diyorum. Yenilirsen, yenilirsek seni öldürürüm Tails. Canım kardeşim. O yüzden de yenildim deme, yoksa seni öldürürüm. Annen evinde. Yani annen evinde. <laughs> Onu öldürürüm. Du, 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 du. Hoppala. Zıpla Tails. Annen evinde dedim. Anneni öldürürüm Tails. Bıçağım var. Arkadaşlar bu arada Coca-Cola'dan bahsediyorum.
Hayatımızda
Kanal arasında anlaşma var. İnşallah bu anlaşma birlikte yayınlayacağız.
Tails. Coca-Cola'nı öldüreceğim. Tails. Coca-Cola'nı ölür. Tails, Coca-Cola'nı ölmedi Allah'tan. Ay, hızlı ol. Yeah. Ama yine de karını öldüreceğim.
Matematiği var mı?
Karını sevmiyorum. Ben Coca-Cola içmiyorum. O yüzden de Tails.
Ya ben bu bizim çektiğim sürprizlerini de çok merak ediyorum. Nereye gidiyorum?
Yes. O. Hi. Ne oluyor lan? Ya hoppala hoppala. Ya yavaş olun yoksa lava girebilirsiniz. Lava girirseniz de çok kötü bir şey olur. Ölürsünüz. Ne sanıyorsunuz Allah aşkına? Ölmeyecek misiniz sanki? Wow, yeah. Yeah. Aa, ben Tails'ın annesini karısına çevirmeyi becerdim lan. Garip bir şey. Öldür şunu, öldür şunu. Combo. Evet, çok güzel bir komboydu. <laughs> Ya koy. De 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 de. Aa. Tails bizi uçur buradan. Tails kendi lavda bu. Evet arkadaşlar, kankam geri geldi. Yippi. Evet arkadaşlar, ben kankamı sevmiyorum. Ne oluyor lan? Kaç kaç kaç. Kaç Tails. Lav var. Hayır. Kendim lavda boğamam. Tails gibi mal değilim. Special Stage'de yenilmiyorum Allah'tan. Hayır. Oh, son anda. Gir. Acaba gizli bir şey mi alsam yoksa gitsem mi normal? Bence git ya. Tails sana sormadım. <laughs>
Artık gerçek. İstanbul'dan çünkü
Evet Tails. İlk defa kararına cevap veriyorum. Seninle birlikte evet diyorum. Çok zekisin. İlk defa.
Teşekkürler.
Yoksa çok aptal. Her şeyde yenilmeyi becerdiği için ona bir ezik deriz. Hayır hayır hayır. Evet evet evet. Hayır hayır hayır. Ne oldu lan?
Gel lan buraya. Ne oluyor lan? Çok hızlı geri geliyorum. Oyun beni mi sevmiyor? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ah, şükür yarabbim. Dur lan. Bir şey unuttum. Eman eman. Eman eman. Ah! Du du. Du du du. Du du. Neredesin lan? Heh, burada. Du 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 du. Tails. Tamam, Tails var. Çıkıyorum ben. Bay bay Tails. Ne oluyor lan? Oyun mu donuyor lan? Du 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 du. Evet, ne yaptığımı bilmiyorum. Koy. Sonic, bunların bir ring olduğunu biliyorsun değil mi? Bak kor kaç çocuğun elinde. Lan karımdı, annemdi, çocuğum şimdi. Senin fiziğini anlamıyorum. Bir daha söyle, bu sefer üçünü özür. Ben sustum. Bye bye. Bye bye. Ba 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 da ba di ba. Ba di ba di bam bam ba di ba di ba. Ba ba di ba di ba di ba di di ba. Tails, sakın bunda öleyim deme. Tails bak, Tails. Tails bak bak sana ilk defa yalan söylemeyeyim. Güveniyorum. Bu sefer ya bir şey yaparsan Tails, Allah senin belanı. Hayır Tails. Tails. Tails senin ben. Eman eman. Tekrar deneyeceğim. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Şöyle yaptık.
Aa! Hayır, dikkat. Dikkat et Tails. Seni öldürürüm yoksa.
Sonra güzel geri olarak
Sonic. Yani diyorsun ki beni, karımı, annemi, çocuğumu mu öldürsün?
şöyle
Evet. <laughs>
devam edelim.
Dikkat Tails. Tails.
Tails bak buna çok dikkat et. Yine çalışacağız. Bombalara gelirsen seni öldürürüm. Bunu bil. Bekle sonra yap. Bekle. Tamam Tails. Güzel bir iş yaptın ilk defa. Ay. Ay. Yürümekten ayağım ağrıdı. Hızlı koşamıyorum artık. Dikkat et Tails. Dikkat et. Ailem benim elimde. Coca-Cola Cola Coca konuşmayı unuttum lan. Coca-Cola'ların benim elimde. <laughs> yüz elli. Çok iyi. Sonic eğer susmazsan ben de Pepsi aileni öldürürüm. Ne oluyor la? Arkadaşlar, arkadaşlar büyük bir sinek var. O yüzden de onu öldürüyor. Neyse arkadaşlar, Tails Sonic'e dedi ki eğer susmaz, eğer sus, eğer hala eğer sus, eğer ailemi tehdit edersen senin Pepsi aileni öldürürüm. Evet. Onun da bir Pepsi ailesi var. Tamam. Dur bir dakika lan. Sen benim Pepsi sevdiğimi nereden biliyorsun? Kim söyledi lan? Ne oluyor lan? Gizli bir şey var. Gizli bir şey var. Gizli bir şey var. Ha! Hayır, hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, özür dilerim ama bakamıyoruz. Dur dur. Kalkanım geri döndü. Sonic senin cringe'liğin seviyesi yüzde yüz. Hiç kimse benim cringe sanmıyor. Çünkü ben hackerman'im. Bir. Evet, burada bir meme çıkacak. Ama çıkmadı. Ay. Burada bir şey var. Burada bir şey yok. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey yok. Burada bir şey.
Oralar benden buradan
Burada bir şey mi var? Yok. Sonic kaç.
sürekli
Kaçmazsan ne olur? Pepsi aileni öldürür. Pepsi aileni öldürür.
üstteki binalardan bazılarına kadar bunların
Aileni öldürürüm direkt. Al geçtim, Pepsi ailemi öldürme.
geri karşı. Peki burada ne?
Yippee.
Bir yer.
Bütün elmasları aldıktan sonra Sonic Te Tails'ı öldürmek istiyor. Neden mi? Canım istiyor. Koş koş, speedrun. Speedrun. Buradan çık gideceğim. Aa, aa, ne oluyor? Neyse. Du, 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 dikkatli ol Tails.
Ölürsün yoksa ailenle birlikte. Tails, sana bir şey veriyorum. Eğer canın acırsa senin Coca-Cola aileni öldüreceğim. Ya da aileni direkt öldüreceğim. Tamam lan. Ama fotoğrafın birini... Tails, aileni biliyorum. Ben Sonic X'im. Sonic, seni terapiye götüreceğim gün. Olma abartma. Da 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 da. Da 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 da. Uçuyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sağ ol. Koş koş. Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oh, son anda. Can. Sonic, bana bir tane can verebilir misin? Hayır. Sonic, sen o kadar cimrisin ya. Bay Yengeç bile o kadar cimri değil. Abartma lan. Lan sen bir şey vermiyorsun. Allah'tan bak. Bay Yengeç bir şey veriyor elemanlarına. Bir kuruş veriyorlar. Dur save yapayım da düşersem diye. Aa, I'm a hacker man. Hacker, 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 hacker. Hacker man. Hadi bunu öldürelim. Hadi Tails, bunu öldüreceğiz. Yukarıda. Sen yukarıdasın. Tails, sen malsın. Tails, ölürsem senin suçun. Neden sırf benim suçum? Sen ölmüyor musun? Canım istiyor. Senin suçun artık. Evet, yeni bölüme gideceğiz. Bir yıl sonra yine bu bu BaklavaProbebe bir bölüm yapar. Neyse arkadaşlar. Sonic tarafından görüşürüz.